Merhabalar. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün bir önceki videomuzda ülkemizin Türk dünyasıyla kültürel işbirliğinden bahsetmiştik. Şimdi onunla ilgili bir etkinlik yapacağız. 1. Doğru yanlış etkinliğimiz varmış. Bir de ne diyor? Birinci soru cümlemizde Türkiye'nin de içinde yer aldığı Türk Devletleri Teşkilatı'nın amacı Türk dünyasının sadece askeri alanda işbirliği mi yapmaktır? Hayır. Sadece işbirliği askeri alanda değil, birçok alanda var. O yüzden cevabımız yanlış olacaktı. 2. Ortak Türk alfabesi çalışması Türk devletleri arasında dil işbirliği, dil birliğini sağlamak için yapılmakta mıdır? Evet. Dil birliğini sağlamak için yapılmaktadır. Ortak Türk alfabesi çalışması. 3. Kültürel işbirlikleri sayesinde Türk dünyası ülkeleri birbirini daha yakından tanımakta mıdır? Evet. İşbirliği zaten amacı da kültürlerin, toplumların birbirini daha iyi tanıması. 4. Türk dünyası ülkeleriyle yapılan kültürel işbirlikleri sadece çevrim içi ortamlarda mı yürütülmektedir? Hayır. Yüz yüze de olmakta, birlikte etkinlikler yapılmakta. Sadece çevrim içi değil. 5. Oktay Sinanoğlu Türkçenin korunması için mücadele eden ve Türk dünyası tanınan bir bilim insanı mıydı? Evet. Oktay Sinanoğlu özellikle Türkçenin tanınması açısından ciddi çalışmalar yapmış bir bilim adamımızdı. Allah rahmet eylesin. 6. Türk sağlık ekiplerinin Burundi'de yaptığı ağız ve diş taramaları ülkemizin sanata verdiği önemi mi gösterir? Hayır, tam tersine sağlığa verdiği önemi gösterir. Alakası bir cümle olmuş. Devam edelim. Başka bir etkinlikle. Evet, ne diyor burada bakalım. Aşağıda verilen örnek durumlarda ülkemizin ve Türk dünyasının hangi alanlarda işbirliği ve çalışmalardan bahsedildiğini biliniz. İlk kutucukları işaretleyiniz. Birinci örneğe bakalım. Kuzey Makedonya'da Ressamlar Sergisi. Türksoy'un 30. yılı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı dolayısıyla Ankara'da Kuzey Makedonya'dan gelen ressamların eserleri sergilendi. Estetik anlayışın birleştirici gücüne vurgu yapıldı. O zaman sanat var mıdır? Vardır. İnsani yardım yoktur. Ekonomi yoktur. Spor yoktur. Sağlık yoktur. Kültürel işbirliği tabii ki vardır. İkinci örneğimize bakalım. Ormana Köyü en iyi turizm köyü seçildi. Antalya'nın İbradı ilçesine bağlı Ormana Köyü Birleşmiş Milletler Turizm Teşkilatı tarafından tarihi düğmeli evleri ve sürdürülebilir yaşam biçimiyle en iyi turizm köyü seçildi. Eski evler restore edilerek köy turizmine kazanıldı. O zaman sanatla ilgisi yok. İnsani ile turizmle ilgisi yok. Turizmle Var. Spor yok, sağlık yok, kültürel işbirliği var. Evet. Çünkü Turizm Teşkilatı bunu ne yapıyor? Belirtiyor. Üçüncü örnek olayımız, Ortak Türk Alfabesi üzerine uzlaşıldı. Türk Devletleri Teşkilatı'nın öncülüğünde oluşturulan Türk Dünyası Ortak Alfabe Komisyonu 34 harfli ortak alfabe önerisini kabul etti. Bu çalışma Türk devletleri arasındaki kültürel bağı güçlendirmeyi amaçlıyor. Bakalım hangi alanla ilgili bu çalışmalar? Sanat yok, eğitim var, turizm yok, spor yok, sağlık yok, kültürel işbirliği var. Dördüncü örneğimiz Türksoy ve Türk Dünyası Belediyeleri Birliği TİKA, YTB Yabancı Türk Toplulukları Birliği'nin destekleri neticesinde Türk Dünyası Belgesel Film Festivali ve Mazlumlara Özgürlük temasıyla düzenleniyor. Birçok Türk devleti festivale katılım göstermiş. Belgesel festivali yapmışlar. Sanat var. İnsani yardım yok. Turizm yok. Spor yok. Sağlık yok. İşbirliği tabii ki var. Evet. Diğer bir etkinlikle soru çözelim. Ne diyor? Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözlüğüyle vurgu yaptığı dış Türkler arasında aşağıdakiler hangisi gösterilmez? Ne demiş Atatürk? Tarih bir köprüdür. Köklerimize inmeli ve olayların böldüğü tarihimizin içinde bütünleşmeliyiz. Onların, yani dış Türklerin bize yaklaşmasını bekleyemeyiz. Bizim onlara yaklaşmamız gerekir. A. Gürcistan. Türk dünyası alakası yok. B. Azerbaycan var. C. Kazakistan var. D. Türkmenistan var. Cevap Adana, Gürcistan olacak. Devam edelim diğer bir soruyla. Buna göre 1, 2, 3 hangileri kültür ve gönül coğrafyası kapsamında yapılan çalışmalara örnek olarak gösterilebilir? Bir önceki videoda anlatmıştık ya gönül coğrafyasından. Ne diyor bakalım? Yukarıda tanımını vermiş zaten. Kültür ve gönül coğrafyası genellikle bir bölgenin kültürel zenginliklerini, insan ilişkilerini ve toplumsal özelliklerini ifade etmek için kullanılır. İnsanların duygusal ve kültürel bağlarını vurgular. Asya'dan Avrupa'ya, Avrupa'dan Afrika'ya kadar çok geniş bir coğrafyada yıllarca hüküm sürmüş bir millet olarak kültür ve gönül coğrafyamız geniş bir alanda etkisini göstermektedir. Bugün de kültür coğrafyamızda bulunan devletlere destek olmaya devam etmekteyiz. 1. Türk sağlıkçılığın Afrika'daki ihtiyaç sahiplerinin tedavi etmesi. Tabii ki bu işte gönül coğrafyası ile ilgili bir var. O zaman Ceyhan elendi. 2. Türkiye'den Filistin'deki ihtiyaç sahibine gıda yardım taşıyan gemileri göndermesi. Bu da var. Tacikistan'da sporun gelişimi için TİKA'nın spor malzemeleri desteği. Bu da var. O zaman cevabımız Denizli oluyor.
Diğer bir soruyla devam edelim. Buna göre Barış Manço ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Barış Manço ile ilgili bilgi vermiş. Ne diyor da? Barış Manço Türk müziğinin önemli isimlerinden biridir. 7'den 77'ye her yaşta insana hitap eden şarkı sanatçı, yurt dışında da eserleri ve kişiliğiyle tanınmıştır. 2 Ocak 1943'te İstanbul'da doğmuş, 31 Ocak 1999'da hayatını kaybetmiştir. Sadece bir sanatçı değil, aynı zamanda Türk kültürünü hem yurt içinde hem de yurt dışında tanıtan bir kültür elçisi olarak hafızalarda yer edinmiştir. Genç nesillere ilham kaynağı olmuştur. Söylenemez arıyorduk. Uluslararası alanda tanınan bir sanatçı mıdır? Evet, şuradan yurt dışında tanıtılan diyor ya. Buradan buna ulaştık. Gelecek kuşakların esin kaynağı olmuş mudur? Evet, işte şurada genç nesillere ilham kaynağı olmuştur diyor. Buna da ulaştık. Eserlerin etkisi ülke sınırları içinde mi kalmıştır? Hayır, kalmamıştır. Yurt dışında da tanıtmış. D'ye de bakalım, cevabımızı bulduk. Bu olacak ama bakalım yine de Türk kültürünün tanınmasına katkı sağlamış mıdır? Evet, sağlamıştır. O zaman cevabımız Ceyhan oluyor. Evet. Bir sorumuz daha var. Bakalım ne diyor orada. Ana Yurt Marşı adlı şiirde işlenen ana temalar dikkate alındığında 1, 2, 3 yargılarından hangilerine ulaşır? Neymiş Ana Yurt Marşı? Mehmet Sabir Karger'in yazdığı bir şiir, bir marş. Orada bakın işte Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Karakalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydur. Özbekistan, Türkmenistan diye kurmuşlar. Ana yurdun Türkistan'ı bölüp koymuşlar. İnanmayın, aldanmayın ey Türk yiğitler. 40 asırlık tarihe sahip olan Türkler, Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Karakalpak, Kazak bunlar bir soydur diyor. Ana yurdumuzdan bahsediyor. Peki. 1. Coğrafi sınırların ötesinde bir Türk birliği anlayışı işlenmekte midir? Evet. Bölünmüşler diyor. Sınırların dışından bahsediyor. Türk topluluklarının adlarını sıralayarak ortak kimlik vurgusu pekiştirilmiş midir? Evet. Bunlar diyor ne diyor? Bir soydur, bir boydur diyor. Ey Türk yiğitler diyor. Türk milletinin tarihsel kökeni çok eski dönemlere dayandığını vurguluyor mu? Evet. Türkistan, Kafkanistan, Kafkasistan ey güzel yurdumuz diyor. Ana yurdumuz diyor. O zaman cevabımız tabii ki Denizli oluyor. Evet, son soruyla bitiriyoruz bu etkinliğimizde. Buna göre Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Ne demiş? Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı Osmanlı Devleti döneminde Sokullu Mehmet Paşa tarafından yaptırılan ve günümüzde Bosna Hersek'te bulunan UNESCO tarafından koruma altına alınan Mostar Köprüsü'nü restore ettirmiştir. Yani bu savaş sırasında yıkılmıştı bu köprü. Onu yeniden orijinaline uygun bir şekilde yapıldı. Restorasyon genelde o demek.
Hangisi söylenir? Ulusal nitelikli bir çalışma mıdır? Hayır. Tam tersi. Uluslararası. Başka ülkelerde yapıyor çünkü. Uluslararası ticareti geliştirme. Hayır, ticaretle ilgisi yok. Ortak mirasa sahip çıkmakta mıdır? Evet. Türk dünyasıyla sportif bağ kurmuştur. Hayır, sportif bağla ilgisi yok. O yüzden cevap Ceyhan. Evet, videomuzun sonuna geldik. Etkinliğimizi burada bitiriyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.